H D P milletvekilleri Adalet Bakanlığı önünde ikinci gününde sürdürdükleri oturma eyleminde Adalet Bakanlığı'na bir kez daha görev hatırlattılar. İmralı'da hukuk uygulansın çağrısı yapıldı.
Halkların Demokratik Partisi'nin P K K lideri Abdullah Öcalan'la avukat görüşmesinin sağlanması talebiyle dün Adalet Bakanlığı önünde başlattığı oturma eylemi ikinci gününde devam etti. H D P milletvekilleri Feleknas Uca, Gülistan Kılıç Koçyiğit, Serpil Kemalbay, Dilan Dirayet Taşdemir, Nuran İmir, Abdullah Koç, Şevin Coşkun ve Erdal Aydemir, İmralı'da hukuk uygulansın, tecrit insanlık suçudur, savaşa ve tecride son, İmralı'ya avukatlar gitsin yazılı dövizlerle Adalet Bakanlığı önünde oturma eylemi gerçekleştirdi. Polis güvenlik gerekçesi sunarak gazetecilerin çekim yapmasına engel olmak istedi. Adalet Bakanlığı önündeki eylem sürerken milletvekilleri açıklama yapmak üzere Meclis Dikmen kapısına doğru yürüyüşe geçti. Meclis önünde açıklama yapan H D P İzmir Milletvekili Serpil Kemalbay, yasaların ayaklar altına alındığını ifade etti. Erdoğan'ın anayasayla ipini kopardığını belirtti.
Basın mensuplarının e, nöbete gelmeleri, nöbeti izlemeleri ve orada yapılacak yapılan açıklamaları izlemeleri engellendi. Bu uygulamalar Türkiye'de A K P, M H P faşist bloğunun hukuku, anayasayı, yasaları, uluslararası sözleşmeleri tamamen ayaklarının altına aldığı, Erdoğan'ın anayasayla ipini koparttığının bir kez daha göstergesi olmuştur.
Kendilerine yapılan engellemeleri cezaevlerindeki tecrite benzetti.
Adalet Bakanlığı önünde yapılan tecriti kınıyoruz. Bu tecritin İmralı'daki tecritten ya da cezaevlerindeki tecritten ya da Türkiye'nin her yerinde işçilerin, emekçilerin, kadınların, halklarımızın e, özgürlüklerine yapılan tecritten farkı yok.
İmralı'da bulunan tutukluların aile ve avukatlarıyla görüşmesinin sağlanmasını talep etti.
Bir an önce İmralı'nın kapılarının açılması, Sayın Abdullah Öcalan'ın başta avukatları olmak üzere ailesiyle görüşmesinin sağlanması. Bu da yetmez. Aslında Türkiye'nin barışa ve demokrasiye kavuşabilmesi için görüşmelerin, müzakerelerin, diyaloğun başlatılması gerektiğini düşünüyoruz.
Adalet Bakanlığı göreve davet edildi.
Türkiye hapishanelerinde çok sayıda hasta tutsak var, ağır hasta tutsaklar var. Bir an önce hasta tutsakların özgürlüğüne kavuşmasını burada ifade etmek istiyoruz. Yine infaz yakmalar, işkence, insan hakları ihlalleri, cezaevlerinin ölüm evlerine dönüşmesi, cezaevlerindeki ağır sorunlara dikkat çekmek istiyoruz. E, siyasi tutsaklara e, özgürlük e, talebimiz var. Adalet Bakanlığı'nı göreve davet ediyoruz.